Masal sona eriyor. Dünyanın en büyük Big Brother evinde yüz gün dolmak üzere. Macera dolu bu evden dört finalist de birinci olarak çıkmak istiyor. Kazanan bu hafta belli olacak. Arsel mi?
Ben karşıdan beni görsem severim abi çocuğu.
İdil mi?
Bayanlar arasından birinci gelerek ve finale kalarak gerçekten kazandım.
Onur mu?
Sıcak buldularsa, samimi buldularsa, dobra buldularsa desteklesinler.
Sinan mı?
Ben buraya daha çok hayallerimi gerçekleştirmek için geldim.
Big Brother Türkiye'nin birincisi ve bir milyonun sahibi bu gece canlı yayında belli olacak.